Hepinize selam arkadaşlar, ben Meriç. Bugün e, sizinle beraber bir oyun videosu çekmek istedim. E, istediğiniz oyunları çekebilirim. E, bu, sadece edit yapmayacağım. O, oyun videosu da çekeceğim. İsterseniz kulübümüze katılabilirsiniz. Kulübe katılan herkesi e, başkan yardımcısı yapıyoruz. O zaman başlayalım ilk maçımıza. Evet. Aman ah be. Oğlum ah be. Rico. Rico. Oğlum. Ah tamam. Açtık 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 açtık. Ana. Bak. Tamam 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 hadi. Attın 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 be. Attın be. Ah be. Oğlum ya. Ah, hayır. Hayır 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 hayır. Hadi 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 yaparız. Yapabiliriz. Yapabiliriz. Eğer bu tarz videoların gelmesini de istiyorsanız tabii ki de bu videoya bir on like falan, yani çok fazla istemiyorum. on like. Çok fazla istemem yani. Acayip istemiyorum. Ee, evet, e, kuzenimin bir tane kanalı var. Ee, kuzenimin kanalına lütfen abone olun. Ee, adını şimdi birazdan söyleyeceğim maç bittiğinde. Ee, hala maç devam mı ediyor gerçekten? Yuh. Yuh diyorum gerçekten. Şöyle geçelim. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Tamam. Arkadaşlar ilk videomda yorumu var. Kuzenimin hesabının. Çok güzel bir hesap. Bence beğenin onu da, like atın. Yani abone olun. Takip edin yani. Yani yor- Bence hak ediyor böyle şeyleri. Çünkü çok güzel editler yapıyor. Futbol editleri. Ah be, yenildik. Olsun. Adını şimdi söylememi istiyorsanız e, söylüyorum. E, bir saniye. Neyse o sırada Ana. Ana. Hayır. E, K dokuz e, K dokuz he. K dokuz e, üç K. Arkadaşlar e, kuzenimin hesabı K dokuz üç K. Lütfen abone olun, like atın bütün videolarına. Çok güzel bir kanal. Benimkinden iyi tabii ki de, evet. Çünkü çok güzel bir kanalı var. İstiyorsanız şuradan bir Draco ile başlayalım. Bir de Brawl Stars dışında başka oyunlar istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yorumlarda en fazla beğeni alan oyunu oynayacağım. Hadi kolay gelsin. Gol attım. İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olabilir. Ya da devam et edelim. Biraz daha. Hadi bakalım. Ah be. Olmadı. Şuradan. Gerçekten inanamıyorum ki. Ee, gerçekten inanamıyorum bu arada. Ellerim şu an kıpış kıpış. Birazdan e, kaydı bitireceğim ve gerçekten bakın. Kuzenimin hesabına abone olup like atın lütfen. Bakın lütfen. Tabii bu kanalda bir like alırım yani. on like istiyorum. Biliyorsunuz. on like. on like. Şuraya gelelim. Sam Reis geber.
Ah be. Hadi hadi hadi. Hank. Romain. Bir de e, edit yapacağım yine. Edit olarak hangi futbolcuyu yapmamı istiyorsanız onu yapabilirim. İstediğiniz basketbolcu veya futbolcu varsa onları yaparım. Seve seve. Biliyorsunuz ben Messi'ciyim ama Ronaldo da yaparım. Messi yaparım. Mesela Ronaldinho yaparım. Icardi yaparım. Edin Dzeko yaparım. Yani bütün futbolcuları yaparım yani. İstediğiniz istediğiniz futbolcuları yaparım. Yeter ki isteyin siz. Edit edit konusunda. Ah! Ah be, atamadım. Yürü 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 yürü. Koş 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 koş. Bir de istediğiniz karakterle de oynamamı istiyorsanız hangi karakteri oynayayım yani yorumlara da yazabilirsiniz. Hadi. Tara tara tara, attın o golü. Attın o golü. Yes, attı. Evet, bir arkadaşımız bize kulüpten şey yazmış. Edit, editi beğenmiş galiba, editimizi. Messi editimizi. Messi editimizi beğenmiş galiba. Kulübe bakarız birazdan. Siz böyle yorumlarla beni çok mutlu ediyorsunuz. Teşekkür ederim. Aa, hayır. Yendik. İşte bu. İşte bu. Bakalım arkadaşımızın arkadaşımıza bakalım. Kulübe. Aa, Çağan. Çağan adamsın reis. Ee, şimdi şimdilik bu bugünün sonuna gelelim. Yani bugünkü bu videonun sonuna gelelim. Unutmayın bu videoya like atıp e, Yağız'a da abone olmayı unutmayın. Hadi bye.